Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam kimler var, kimler yok.
Çiğdem Hala ne oldu? Şaşırdın mı? Şaşırdın mı?
Bir baksana.
Aa dedin ya.
Mustafa yeğenim var.
Evet, gözlemelerimizi izlemiştiniz.
Semoş'um var.
Selam olsun herkese. Oy, hemen ayran alıp geleyim yayıktan.
Çabuk al çabuk.
Evet.
Mis gibi yayık ayran. Evet.
Harika vallahi.
Aynen. Hı, biterse yine al.
Şöminemiz de yanıyor.
Neyimi?
Kıpkırmızı. Şömine.
Neyimiz yanıyor?
Yenge bana ayran koyacaksan bardak var burada.
Ah ne güzel mis.
Tamam aşkım. Evet.
Gel kardeşim gel.
Siz gelene kadar dedim yemeyeyim dedim. Kuru koyuyorum bakın.
Ay, bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım ayranımızı koyalım. Heh.
Bana o küçük bardağı versen yeter.
Niye?
Su bardağı. Çay bardağı var ya benim.
Yenge benimki yarım olsun.
Tamam.
Tamam.
Alıyorum.
İster misin abi?
Al seni. Veriyorum onu.
Bu da benim olsun canım.
Olsun hadi. Ayranımız bol çocuklar.
Evet. Nasıl olmuş Musti?
Ay.
Tam tadını alamadım dayı.
Evet, daha doymadın yani.
Uy, yoruldum. İnekleri de sağdık.
Bismillah.
Pişiyor işte.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha, çekmiyormuş.
Bunu hiç...
Simyon yedi gitti biliyorsunuz.
Evet.
Simyon komikti ya.
Vallahi ya.
Sonra ahıra gittik. Yani birkaç saat geçti aradan. Demez mi? Aha Simyon geldi dedi bana. O arada da köpekler havlıyor. Lan dedim adam geri niye geldi dedim ben de. <laughs> Ölüyor gülmekten.
Yani o videolar sende.
İzlediler.
Çiğdem abla böyle bakıyor camdan.
İzliyor musun onu?
Ha?
Çiğdem abla dedin ya, bakıyor camdan.
Gerçekten tereyağı ne kadar güzel lezzet veriyor.
Ama memnun oldu adam. Çok teşekkür etti var ya.
Ya kim bilir kaç saattir acıkmıştır yani, çekim yapıyor.
Evet. Bu da güzel olmuş ama ellerine sağlık.
Hı. Ben bunu evimde yapacaktım ama işte
Misafir gitmeden dedi yesin diye yaptım ama.
Aynen öyle.
Bunu geri şey yaptım, çağırmaya şey yaptım. Orada video çekmiş şu aşağılarda. Hemen duydu sesim geri geldi.
Abim de onun masayı çalacak zannetmiş, hırsız zannetmiş. İlk önce.
Ha vallahi ya. Şu aşağılarda dolaşıyor. Yolda. Birkaç sefer gördüm burada. Ben bir baktım bizim buraya yukarı çıkmış, çıkıyor yola doğru.
Ha.
Anne eline koluna sağlık.
Doydun mu aşkım?
Şiştim.
Makine sandalye ve kablo aşağı değil ki ne?
Hı.
Dedim herhalde bunlar dedim almaya geliyor bu adam dedim ya. Ben buradan kestirmeden uçtum aşağıya. Anam bir baktım video çekiyormuş adam maalesef. Ondan sonra buraya getirdim işte. Burada da video çekti. Onun için de bir değişiklik oldu işte. Bizim için de bir değişiklik oldu, onun için de. Ona büyük duasını aldım.
Aynen. Kiminin parası, kiminin duası.
Vallahi.
Çok güzel olmuş hakikaten. Ama yarın bir sobayı dökelim. Yakma sabahtan da. Soğuk olsun.
O zaman sen gelene kadar üflemesin.
Yanmazsa üflemez zaten. Çiğdem yiyeceksen al aşkım.
Yok yenge sağ ol. Eline sağlık. Ayranını.
Ah.
Ben de şaşırdım. Çiğdem nasıl geldi buraya dedim.
Sigara mı içiyorsun?
Yok be Çiğdem abla, öyle şeyler yapar mıyım ben ya?
Ha.
Çiğdem değil.
Öyle değil mi?
İyi abi sen ben yiyeceğim.
Ben tamam.
Tamam.
Tabii.
Ben de yiyeceğim.
Ellerine sağlık canım benim. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ayranın içinde.
Sen çayla yersin.
Ha, ben yemem daha.
Ne? Ihlamur mu?
Ne kalsın, ben sabah da yerim yavrum. Sıkıntı yok.
Ne güzel.
Ihlamur herhalde bu.
Bitki çayı.
Ha. Köpekler var mı?
Vay be. Bugün de akşam oldu. Çiğdem oturabilirsin bak.
Etek de her yere tıkılıyor ya.
Rahat otur, rahat otur.
Ha, oraya rahat otur. Sen yiyecekmişsin buraya.
He?
Yiyecekmiş ya.
Ben kahvaltı ettim mi ya? Ha, Semih de etti işte.
Düşün dayı kahvaltı ettiğini bile bilmiyor.
Vay be.
O kadar yoğun.
Evet.
Ben de çok yoğunum be yavrum.
Sen de iyi olsun da.
Ben de içeriye bir yatayım dedim, daha içeri girmiyor.
Aynen.
Gerçekten müthiş olmuş.
Evet.
Musti'cim.
Saat 7 olmuştur.
Hasta benim paşam. <clears throat> Geçti yedi.
Ya
39 derece ateşliyim. Ateşli erkeğim bundan sonra.
kaç? 8'e mi geliyor yenge?
Aynen yavrum.
Ha, iyi.
Yarabbim şükür elhamdülillah.
Ya şöyle. Ana.
Şimdi çayımızı içelim.
Evet.
Oy.
Evet, Semoş çaylarımızı döküyor.
Ay. Semoş çayın yarısını içine yarısını dışına döküyor.
Ah.
Evet. Şimdi ben alışverişleri yerleştireceğim.
Oy.
Sana yoruldun ama bugün ha.
Ben
Vallahi. İki taraflı git gel git gel git gel.
vallahi. Aynen sorma.
Çile bülbülüm çile.
Çile. Bunları çay reklamından olduğunu söyleme mi? Durdurdun değil mi şu an?
He he doğru.
Ha iyi. Bak diyorlar ki kaburga yiyorum, kaburga onlara da götür diyorlar. Zannediyorlar ki buraya hiçbir şey getirmiyorum. Hep elim dolu, kolum dolu gelmiyor mu?
Vallahi her zaman da böyle yani. Allah razı olsun yani.
Ha.
Bizi hiçbir zaman aç bir gün görmedim ben.
Aynen.
Ben saatine aç kalmam saatine.
Aynen öyle ha. Heh, pırasamı aldım. Pancarımı aldım.
Ama pırasa yemeğini sen yaparsın, ben yapamam.
Aynen abicim.
Evet. Vallahi.
Dışarıdaki çocuklara aldım.
Evet.
Bu neymiş la? Ha bu Semih'in.
Bilmem ki.
Şimdi bunları buzluğa koyayım. Evet. Abicim sana görev veriyorum.
Hı.
Bu haşlanınca süzersin. Olur mu?
Haşlanınca.
Ha.
Tamam.
Anlar mısın?
Bakalım anne yapabilirsem yaparım yani. Yapamadığım yerde telefon ederim ben sana.
Şu ezilince alırsın ya.
Ha ezilince.
Ha.
Ha şu mesela.
Yarın pancarı pişireceğim size.
Ha.
Bunu da vallahi kasaba dedim ki satıyor musun dedim. De vitrinin tepesine koymuş 4-5 tane. Yok abla dedi ama hediye edebilirim dedi. Sevinirim dedim. Vallahi verdi sağ olsun, Allah razı olsun.
Vallahi helal olsun vallahi.
Gerçekten. Abim diyor ki o küfeye diyor, küfeye diyor yağ basarız diyor.
Evet.
Dedim o kadar yağı nerede bulacaksın? <laughs> Allah yarabbim.
Aa, şöminenin yandığı belli oluyor. Semoş'un geldiği belli oluyor. Yüzü gülüyor.
Aa, bu güzel oldu. Bak şöminenin yandığı belli oluyor. Kardeşimin geldiği de belli oluyor dedi.
Evet. Aynen.
Aynı babam aynı. Şuna bak. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Vay be.
Çiğdem benziyor mu babama, rahmetli babama?
Şey ben Asiye teyzeye benzetiyorum ama.
Öyle mi? Duvardaki resmine bakıyor Çiğdem bak.
Aha, ha.
Ha, resime bakıp bir de bana mı bakıyor değil mi?
Hmm.
Vay be.
Ama bakışları falan aynı babam.
Evet. Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Vallahi. Bak öyle yan yan bakması.
Hal ve hareketlerim hepsi aynen babamın.
Aynen.
Tıpkı babam.
Evet.
Neyse.
Ya işte.
Allah mekanlarını cennet eylesin.
Amin amin.
İyi seyirlerdi.
Amin.
Geçmişlerimizi.
Sizlere buradan bu kadar diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Parmak basmayı unutmayın.
Ha, <laughs> bunlar parmak hastası biraz da.
Evet, evet.
<laughs> Ay, Muslim de hasta gerçekten.
<laughs> Allah'a ısmarladık diyoruz. Evet, Muslimiz hasta.
Allah'a emanet olun.
Evet.
Yepyeni videolarla.
Hoşça kalın.
Şimdi gideceğiz biz birazdan. Yarın geleceğiz tekrardan. Allah izin verirse.
Hoşça kalın.
Herkese hoşça kalın.
<laughs> Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.